Evet kızlar, buradayız.
Hocam, şeye geçebilirsiniz. Ha, arkaya geçebilirsiniz.
Haydi kızlar, canlı.
Hazırlık maçlarıyla ilgili bizlere bilgiler verebilir misiniz?
Evet, AKINCILARSPOR Bayan Futbol Takımı olarak biz yaklaşık 10 aydan beri bu kızlarımızla beraberiz. Yaklaşık sizin de gördüğünüz gibi tribündeki kızlarımız da dahil 40-45 kişi civarı oyuncumuz var şu anda, bayan oyuncumuz var. Ya bizim yani profesyonel takıma, liglere çıkma gibi şu anda bir destek alamadığımız için öyle bir şansımız yok. Ama bu kızlarımızı değerlendirip profesyonel takımlara gönderme gibi bir şansımız var. Zaten rakip takım Kütahyaspor'da yaklaşık ya 4 tane kendi kızımız oynuyor. Buradan yetişip buradan giden 4 tane profesyonel kızımız var. Diğer takımlarda var yine aynı şekilde profesyonel takımlara verdiğimiz. Ya biz isterdik ki yani tavşanımızın bayrağını salasınlar. Tavşanımıza hizmet versinler. Ama nasip değilmiş. Çok uğraştılar. O kızlarımız da çok uğraştı. Ama bir destek bulamadık biz. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir destek bulursak biz de yani tavşanımız olarak yani 3. ligde boy göstermeye hak ediyorlar çünkü kızlarımız. 3. ligde profesyonel liglerde boy gösterirler inşallah diye temenni ediyorum ben. Bayan oyuncumuz şu anda 42 tane bayan oyuncumuz var. Minikler olarak da var, yıldızlar olarak da var, gençler olarak da var. Evet, bu kategorimiz genelde hem genç takım hem yıldız takım olarak iş yapıyor. Yani güzel bir maç olsun. Kütahya'da kırmadı bizi, buraya kadar geldi. Kardeşi bir maç olsun. Zaten biz de yani eğer çıkamazsak yani değerlendirdiğimiz oyunculara ya kendilerine ya başka takımlara teslim edeceğiz zaten. Yaz boyunca haftada 3 gün idmanlarımız var kızlarımızın. Diğer gruplarımız da var malum. Altyapılarda gerçekten şu anda 8 tane grup yaptık. Çok dolu bir yaz sezonu geçiriyoruz biz şu anda. Yani iyi şeyler yaparız. Tavşanlı futboluna, Kütahya futboluna, Türkiye futboluna yani yetenekli gençlerimizi, ahlaklı gençlerimizi kazandırırız diye düşünüyorum ben. Bugünkü maç 3. Lig Kütahya Profesyonel Futbol takımıyla Maçımız var. Onlar da 2 seneden beri profesyonel ligde boy gösteriyorlar. Zaten kendi kızlarımız da var orada oynayanlar.
Hı hı. Falan bizden.
Kaleci Ümeyra var mesela, Mine var, Işıl var, Sena var.
Hı hı.
Yani gidip daha yani dışarılarda oynayan yine oyuncularımız var. İnşallah yani daha da bu şeyi geliştiririz diye düşünüyorum ben.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hocam görüşürüz.
Tuna abi görüşürüz.
Tuna görüşürüz kardeşim. Hadi Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.